Kep kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Marbella'dan dönen Afra Saraçoğlu ile Mert Demir'den bir ilk. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir, İspanya tatilinden döndü. Havalimanından genellikle ayrı ayrı çıkan çift geleneği bozdu. Saraçoğlu ve Demir, tatil dönüşü ilk kez birlikte kameralar karşısına geçti. Yalı Çapkını dizisinde Afra Saraçoğlu, Seyran karakteriyle, Mert Ramazan Demir ise Ferit karakteriyle izleyici karşısına çıkıyor. Oyunculuk performanslarıyla izleyenlerin beğenisini toplayan ikili, uzun bir süredir aşk yaşıyor. Geçtiğimiz sene Bodrum tatilinde birlikte görüntülenen ünlü çiftin aşkı dolu dizgin devam ediyor. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir, Yalı Çapkını dizisinin sezon finali yapmasının ardından soluğu İspanya'da aldı. Yurt dışına tatile çıkan ikili birlikte denizin ve güneşin tadını çıkardı. Tatilden döndüler. Ünlü çift, dün akşam çıktıkları tatilden döndü. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir, tatil dönüşü havalimanında Muhabir Online tarafından görüntülendi. Ancak ikili bu sefer ayrı ayrı çıkış yapmadı. Ünlü çift, tatil dönüşünde ilk kez birlikte kameralar karşısına geçti. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in birlikte görüntülenmesi hayranlarını yine oldukça heyecanlandırdı. O görüntüler sosyal medyada gündem oldu, beğeniyle yorum yağdı. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz.